Ulusal, uluslararası destekler dalı var efendim. Bu dalda birinci olan firmamız Innova. Alkış lütfen. Evet, firma temsilcimiz geliyor. Ödülü takdim etmek üzere de İTÜ Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Mehmet Karaca'yı davet ediyoruz efendim. Hoş geldiniz, tebrikler. Çok teşekkürler. Sayın Karaca lütfen ayrılmayın efendim. Bir sonraki ödülün takdimini de sizden rica edeceğiz. Buyurunuz.
Sayın Rektör Hocam, Teknokent'in değerli yönetimi, çok kıymetli katılımcılar. Biz 2003 yılında Arı 1'in ilk şirketi olarak Teknokent'e başladık. Bir önceki oturumda Maxim'di galiba. Biz oradaydık, Teknokent üzerimize inşa edildi dedi. Gerçekten biz taşındık, inşaat sürdü. Ve o günden beri de Teknokent'teyiz. Teknokent bizim evimiz oldu. Orta boy bir firmaydık ilk geldiğimizde. Bugünkü ölçeğimizden çok küçüktük. Bu yolculuk içerisinde bugün 4 kıtada iş yapabilen 1200 kişilik bir şirketiz. Bunu yenilikçi kalabilmemizi de bu ekosistemin, İTÜ'nün, Teknokent'in ekosisteminin bir parçası olmamıza ve tabii Türk Telekom'un Türk Telekom ailesinin bir bireyi olmamıza borçluyuz. Bunun için tüm İTÜ Teknokent ekosistemine, hocam nezdinde İTÜ'ye, Kenan Bey nezdinde Teknokent'e, Teknokent yönetimine, Teknokent çalışanlarına hakikaten müteşekkiriz. Bu süreç zarfında Teknokent'in de bugün hakikaten uluslararası seviyede çıta belirleyen düzeye geldiğini gördüm. Bu da bana büyük bir mutluluk ve gurur veriyor. Onun için de Teknokent yönetimini yeniden kutlamak isterim. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun.
Sağ olunuz. Tebriklerimizi sunuyoruz bir kez daha. Efendim şimdi